Metin 2 Lodos'un yeni bölümünden hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Videolar biraz geriden geliyor. Bunun bilincindeyim. Ama Safir'de de farm atmak zorundayım. Çünkü orada da borçlarım var. Safir'de bir Nadas döneminde gibi düşünebilirsiniz bizi. Öncelikli olarak borçlarımızı bitireceğiz. Kimseye mahcup olmak istemiyoruz. Bir yandan da Lodos'ta çok güzel gelişimler gösteriyorum. Bu sunucuda tek başıma oynuyorum genelde. Bazen ekip arkadaşlarım müsait olsa bana yardım ediyorlar ama genel itibariyle birçok şeyi tek başıma yaptım. Bu emeğe gelişimlere özel de hype'ınızı, like'ınızı, aboneliğinizi alırım. Muhakkak fikirlerinizi de yorum yaparsanız sevinirim. Tyranny of Amon boss'una kadar biraz daha Lodos'ta ilerleyeceğiz. Boss gelene kadar borçlarımızı hafifleteceğiz öbür tarafta. Borçlarımız biter bitmez de Safir'le daha çok ilgileneceğiz. Bilginiz olsun. Lafı daha fazla uzatmayayım. Sizi yeni videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
No, there ain't no stopping us.
Arkadaşlar tamamen deneme. Toplaştık et. Hidra kesmeyi deneyeceğiz. Bakalım umarız kesebiliriz. Biraz koordinat vereceğim arkadaşlara. Let's go abi. Hayda kesersek 4 abonelik. Hadi bakalım. Mucuk'tan aldık infoyu. Ben de keseriz diyorum Can Reis. Ne diyorsunuz? Keser miyiz? Mucuk Reis. 4 aboneliğini alacağım buna göre. Geldik şöyle ilk slotlara vuralım bakalım. <laughs> Baya kötü vuruyor ama belki keseriz bakalım. Burada %40 hasar azaltma var zaten. Oo kestik kestik biz bunu. Var ya banko kestik, ben size söylüyorum. Can yumurtaya gidip gitmemek konusunda kararsızım kanka. Sen biliyor musun o taktiği bilmiyorum da. Mucuk abonelikleri hazırla yavrum. Yo yo çift el çift el. Tel şart. Senin damage'i çok yüksek. Yo yo biz bunu keseriz ya her türlü. Baksana. Slot gelemiyor. Haydi bakalım. Geldik şöyle ilk kafaya. Yaşamı düzgün basarsak biz bunun içinden geçeriz diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Evet biz bunu bence %100 kestik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hidra'da tek atmazsa ne hala. Çift elle niye vuruyorum? Tek elle damage'im çok düşük. O yüzden sıkıntı. Metin ister burası ya. Metin ister Can Reis. Ay Saki ölme be adam. Ölme yavru. Yaşamı bak direkt vurduğu anda yaşam basacaksın kanka. Can Reis biz harbiden saçları boşa artmadı. İlk kafa tamam. Gördünüz zaten. Şöyle ikinci kafayı da yapıştıracağız. Yumurta isteyebilir bu. Yumurta ister bu Can Reis. Ya bu Ice. Arkadaşlar ilk deneme başarısız. Koordine olsaydık harbiden bunu keserdik. Sağlık olsun. Arkadaşlar mitiset olduktan sonra çarın hasarları çok iyi oldu. Şöyle hızlı hızlı metinleri bosslara dönüyorum. Hemen envanterimi gelip boşaltıyorum. Ondan sonra enflasyondan etkilenmemek için şeyler alıyorum. Şöyle şu an üzerimizde ortalama bir 2 saatin farmı var. Bu arada karanlığın sandıkları da iyi para ediyormuş. 41M. Karanlığın sandıklarından ziyade şu parçalardan birazdan nasıl para kasacağız göreceksiniz. Birçoğunuz tahmin ediyordur zaten. Anka'ya yapacağız. Meleyciler meleğe başlamadan yaparsak bizim için çok daha sağlıklı olur. Şöyle envanteri boşaltayım. Biraz daha metin kırayım. Birçok insan bana yayınlarımda soruyor. Sunucuya neden savaşçı başladın diye. Şöyle sebebini size gösterecek olursam 16K gibi bir hasar vuruyoruz. Eğer bir tılsım çıkarırsak bizim Zodiac hasarımız, abartısız söylüyorum arkadaşlar, 20K'ları görür. Timiz de geliyor arkadan. Onu baz alarak 20K dedim bu arada. Bizim zaten bu sunucudaki amacımız Zodiac çıkmak. Bu level silah bitince de takaslarız sunucumuzla. Burayı salarız gideriz. Şu an ne yapmaya çalışıyorum? Şu anda namertliğin metni kırıp artı 7 sarı ejderha yayı düşüreceğim. Onunla da 4 deneme yapacağım. Artı 7 sarı ejderha yaylarını da bu metinlerden atar arkadaşlar. Bilginiz Olsun. Ben bir tane daha sarı ejder yayı düşüreyim. Denemeyle sizleri baş başa bırakırım. Bir tane daha Anka'ya ayarladık. Aysaki 47 kardeşim verdi bir tane sağ olsun. Umudumuz burada 4'te 2. Şöyle birinciyi salladık. Başarısız. Güzel bir yay aldık. Bir tane daha geldi. Bir tane daha verir misin? Çok iyi. Burası muazzam oldu. Buradan deneyebileceğimiz başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Çana kimse yönelmez. Yelpazeye de kimse yönelmez. Kılıca da kimse yönelmez. Bunlardan bir tanesini kendimize ayıralım. Enerji parçaları ucuzsa bunu yukarıya götürürüz. Bir tane kuşaklık yayımız olur en azından. Güzel oldu abi. Birazdan yatmaya gideceğim. Çarada otomatik hava atarım diye düşünüyorum. Bizim pazar işleriyle Semih ilgileniyor. Şu an bir 35-40 tane app kuponumuz var. Yo abartmayayım. 20 tane app kuponumuz var. 4 tane BBS'miz, bir tane pet efsunlamız var. Böyle ufaktan bazı şeyleri stoklamaya başladık. Buradaki app kuponlarını da vereyim ben yan çarıma. Bir alışverişimiz olur, ticaretimiz olur, değerlendiririz. Onun dışında karanlık sandıklarına da Semih'e vereceğim. Bu arada Semih biliyorsunuz benim izleyicim. Tüm videolarımda kendisine selam söylerim. Çünkü muhakkak bize bir şekilde ya bir itemde yardımcı olmuştur ya da borç vermiştir. Karanlık sandıklarını da pazara atacağım. Hatta şu Anka'yı da Semih'e vereceğim, pazara atsın. Satsın. Yine sattığımız malzemelerle bir stok yapalım. Arkadaşımız arttırma istedi. Bir tane de efsun at. Kendisine 15 ateş, KP 5 EP absorbe getirdim. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Uyandım. Çar 97'den 100 level olmuş. Yerden 100 M gibi bir para atmış. Biraz eksikleri gedikleri tamamladım. Map'te daha hızlı farm yapabilmek için de şebnem yaptım. Bakalım sizlerle beraber. 2'ye 15 dakika iyidir. 1'e 20 dakika çok iyi. 5'e 12 dakika, 2'ye 20 dakika. Şebnemlerimiz bayağı güzel çıkmış. 3'e 120 çok güzel. 2'ye 50 iş görür. 1'e 30 çok kötü. 3'e 50 de çok kötü. Şunu belki farmda kullanmam. Şunu kullanırım şimdilik. Onun dışında bir de savunma şebnemimiz var. Bu da idare eder. Bu da güzel. Dakikaları kötü ama olsun. Zaten bir metni ya da bir boss'u bir dakikada kırıyorum ben. Şöyle biraz envanterimi düzenleyeceğim. Ankayay denedik. Ankayayların satış durumuna göre parçalardan kasmaya devam edeceğim. Olmazsa belki zırh mırh denerim, bilmiyorum. Ama bunlar bu serverda varken zırh denemek de mantıksız. Şu envanteri temizleyeyim. Map'te farm yaparken size kayıt açarım. Arkadaşlar zırha düşüş efsunu arayacağız. O yüzden 6-7'ye eklememiz lazım. Öncelikle tabii siz de bunu öğrenin. Görevlerden 6. 7. bonus görevine tıklamazsanız burada 6. 7. bonusa item ekleyemezsiniz. Şöyle bir göndermemiz lazım. Kırmızı parçaları kendim kastım derken buna sarı parlak parça istiyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Bakayım pazarda sarı parlak parça varsa alayım, ekleyeyim. Ama şu an tarz şeylere hep harcamak istemiyorum. Pazarda yoksa da bakarız duruma. Ankayayların hepsini sattık. Şöyle stok yapabileceğimiz ürünleri alıyoruz. Onları da size göstereceğim. Buradan geldik. Kaç tane deneyebiliyoruz? 3 tane deneyebiliyoruz. Bakalım, umarız yine en azından bir tane alırız. Şöyle birinciyle başladık. 1'de 1. İkinciyi salladım. Yandı. Bir tane daha vermez misin? Derken sadece bir tane geçti. Yine güzel, bayağı para ediyor. Bakayım enerji parçaları çok düşmüşse kendimize basarız. Düşmemişse de satarız. Zaten yine üretebilirim. Elimde olan bir şey. Elimizdeki malzemeler fazla. Oyuna meleyciler başladı. Belki bu zırhlara yönelirler. Şöyle salladık. Yandı. Aslında bunları denemek hiç mantıklı değil. Bir sura zırhı da deneyelim. Bu da yandı. Lycan zırhı da artı 5 deneniyormuş. Bu da mantıksız şu an için. Düşünüyorum başka ne denenebilir?
Başka sanırım denenecek bir şey yok. O yüzden bunları da satayım, envanterimi boşaltayım. Enerji parçalarının fiyatına bakacağım. Pahalıysa zaten basmam, pazara atarım. Eğer artı basıyorsak da bilin ki ucuzdur. Ben biraz canlı yayın dışında farmladım arkadaşlar. 32 tane karanlığın sandığı var. Tabi arka planda biraz daha karanlık sandığı kasıp satmıştık. Bu arada safir küpeler de satıldı 22M'den. Safir küpelerin pek bir numarası yok bu arada. Almayın. Zekalı küpe kullanın daha iyi. Şöyle geldik sandıkları açmaya. Buradan ne istiyoruz? Tabii ki de yakut küpe, titan kalkan, zümrüt küpe. Bu üçlü bizi çok ileriye atar. Açalım bakalım 32 taneyi. Potla başladık. Küpe, kolye. Bari kolyeleri yüksek artı at. Sarı ejder yayı, artı 7 sarı ejder. Devam abi. Burası bu arada 1 won'dan fazla para. 10 tane app kuponu olarak görebilirsiniz. Ben buraya ortalama 3-4 saatte kastım. Umarız 3-4 saatlik emeğimiz boşa gitmez derken galiba boşa gidiyor, gitmekte. Zümrüt kolye verdi. Kolye değil, küpe istiyoruz. Burada bir sürü pet maması oldu. Bunlarla petimizi besleyelim bari. Biz zaten sadece karanlık sandığı kasmıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz. Buradan sarı ejderha yaylarıyla Anka'ya üretip de satıyoruz. Bu da bize güzel bir getiri sağlıyor. Şöyle siyamları da pete vuralım. Petimiz de 72 level. Bayağı iyi level kastık pete. Birazdan gideceğim map'te. Bunun XP'sini dolduracağım. Onun dışında cennet kolyeleri de maalesef artı 5 atmış. Bunları da pete vuralım. Şunu ayıralım. Anka yay deneriz dediğim gibi. Bunları da herhalde depoya sallarım ama pek bir işe yaramaz. Şöyle atı 10 level yaptım. Chat'le beraber sohbet ediyorduk. Siz de canlı yayınlarımıza muhakkak gelin arkadaşlar. Merak ettiğiniz soruları anlık olarak bana sorarsanız cevaplarım. Şuradan atımı geliştirmek istiyorum deyip zırhlı at görevine başlayacağız. Şimdi chatten çağıracağım arkadaşları. Bunu 2008 metin2 ruhuyla yapacağız. Ben bu görevi de halledeyim geleyim. At görevini yaptık. Şöyle sınav sonucuna tıkladık. Güzel abi. Zırhlı at kitabının da 13 saati varmış. Yarın bunu askerleyeceğiz. Allah'ın izniyle çarşamba zodyağında ben de varım. Birazdan şu zırhı da 6-7'ye yatıracağım. Bunun da efsunu çıtır güzel bir şey geldi. Zaten bu zırhlara HP gelmiyor. Sakın HP'li bir şey aramayın. Gidelim sarı parlak parçalarımızı alalım. Hızlandıra hızlandıra çarşambaya yetişecek şekilde zırhımızı 6-7'ye ekleyelim. Zırhımızı da 6-7'ye yatıralım. Sunucuda birçok itemimi 6-7'ye yatıracağım. Ama 35 STR 30 STR geldiğinde direkt bırakacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu zırha ne arayacağız? Düşüş direnci efsunu arayacağız. Zodyak'ta attan düşersek biz sıkıntı yaşarız biliyorsunuz. Şurada hızlandırıcılarım olacaktı. 15 saat, 12 saat, 9 saat sabaha kadar çıkmış olsun. Zaten çarşambaya lazım olacak. Fazla ihtiyacımız yok. Çok da hızlandırıcı kullanmayalım. Diğer itemlerimize kullanırız. Şimdi gidelim biraz map farmı yapalım. Karanlık sandığı kasalım, açarız. İki tane boss'u Allah öldürdüler bizi. Reisler yanlış zamanda kayıt. Simyayı açmamışız. Map çok kalabalık. Bugün pazar. İnsanlar evinde metin2 oynuyor. Normaldir. Şöyle 5 tane karanlığın sandığı kasabildim. Çıkaran bir tane değil mi? Şöyle açtık. Maalesef yine vermedi. Bunları ara sıra deneyeceğim. Ama şu cennet gözyaşı küpeler, bilezikler falan para eder. Semih zaten biliyorsunuz bizim pazarla ilgileniyor. Kendisine verelim. Bunları okutsun. Stoklayabileceğimiz itemlere dönüştürsün. Yayındayız. 666 ile Doritos kardeşimin birer tane tertosu varmış. İkisi de 6'da 6. Bunun 6'da 6 gelmesi çok zor.
Ortak giriyorlar. Sonuç ne olursa olsun ben satacağım. Parayı ya da işte simyayı takasta ne gelirse arkadaşlara bölüştüreceğim. Şöyle geldik. Öncelikli temennimiz geçmesi çok güzel. Şu an burada hiçbir şekilde zarar yok arkadaşlar. 1.6'da 6 geldiği senaryoda bizi uçurur. Şöyle bir hızlı geçtim. 6 efsun gördüm bu arada. Muhtemelen beceri karşı koyma var. Şöyle gel. Allah kahretmesin. Bununkini görmüşüm arkadaşlar. Neyse zarar ettirmedik kendilerine en azından. Bunu da satarız. Aralarında pay ederiz. Yine biz yine Ankaya'yı. Elimizdekileri sattık. Şöyle bir 3 denememiz var. Ama neden 3 denememiz var? 4 denememiz olması lazım. Yank yokmuş. Hemen yank alıp geleyim. Bir tane alsak muhteşem olur. 1 de 0, 2 de 0. Bir tane bile alamadık. Buradan şöyle 28 tane karanlık sandığımız var. Bayağıdır bir şey alamıyoruz. Hızlı hızlı açacağım. Burayı da dolduralım. Ne gelmişse buraya gelsin. Birkaç saatlik farmımız çöp oldu diyebilirim. Sorun değil. Bileziğe bakalım. Artı 6'ymış. Ve yaramaz. Şu bilezik 7'ymiş. Şu biraz para eder. Bunları da pet ederiz. Israrla karanlık sandıkları ağzımıza tükürüyor. Arkadaşlar ben bana yakışmayan bir kumar oynama kararı aldım. Timin level'ı gelmek üzere. Şöyle bir 20 tane pet kitabı sandığa alayım sizlerle. Bu çarın envanteri biraz kirli. Kusura bakmayın. İndirdik envanterimizi. Umarız buradan bir canavar avcısı çıkarız. Eskilerin yaptığı gibi totem yapacağım. Böyle hızlı hızlı açacağım. Sonra bakacağım. İki tane mavimiz var. Geri kalanlar kırmızı. Şu yenilemeyi atabiliriz. Şu yenilemeyi de atabiliriz. Başladık abi. Hayalet, yank düşme, büyü bozma. Bir tane talim gelmiş. Güzel. Bir tane daha talim var. Berzerker'i de almış. Bir canavarımız eksik. Maalesef bir berzerker, bir hızlandırma daha var. Onun dışında bir şey yok. Bilmiyorum, belki bir 10 tane daha deneyebilirim. Az biraz bir kuşak aldık. Bakalım buradan bir şeyler çıkacak mı? Böyle 3 denemelik kuşağımız çıktı. Bir de bir tane yaktı. Buradan bir kuşak alırsak çok kötü bu arada. Maalesef çok kötü. Bu da 12'ymiş gelmiş. Bayağı kötü bir denemeydi. Yaklaşık bunun bir yarısı kadar daha deneyeceğim. Buradan bir 19 yemiş almışsak derken geldi. Güzel. Ankalı kuşağımız hazır. Bunları da pazara atarız. Üste atma kararı aldım. Bir kere geçse bile okeydir. Böyle 1'de 0. Maalesef 2'de 0. Sağlık olsun. Denememiz lazımdı. Güzel oldu. Epin küsuratını pet kitabı sandıklarıyla sıyırdım. Sizinle beraber açalım. Berzerker güzel bu arada. Vampir kötü. Hayalet. Menzil. Hayalet, vampir. Hızlı hızlı açıyorum. İş canavar namına bir şey okuyamadım. Bayağı bir kötü açımdı. Bundan da daha fazla açmayacağım. Arkadaşlar ben dayanamadım. Bayağı bir hep harcadım. Ama sonunda canavar avcısı çıktı. Bunu da indiririz. Güzel oldu. Zırhın 6. efsununu eklemiştik. Bakalım geçmiş mi? Güzel abi. Karanlık direnci 5. Şöyle tekrar 6-7 ekleyelim. Buna eğer eklerken 15 düşüş direnci gelirse bayağı mutlu eder. Yoksa aradığımızda gelmeyen bir efsun. Güçlü eklemelerimi göremedim. Şöyle güçlü eklemeleri de koydum. Bonus ekle dedik. Bundan çok basmayacağım bu arada. Kaç tane kullanmışız? 5 tane kullanmışız. Hadi bir 3 tane daha kullanalım. 4 saat 1 dakika. Güzel abi. Hemen Siri'ye de ayıktıralım. 4 saat 1 dakika alarm kur.
18.05.
Alarmımızı da kurduk. Ben farmlıyorum. Böyle takılıyorum. Metin XP'sini doldurmaya çalışıyorum. Bir tur daha XP'sini dolduracağım. Ondan sonra ormana otomatik hava atacağım. Bugün Safir'de Balator kesmem lazım. İddiamız bir haftada Zodyak kesmekti. Bugün daha ikinci veya üçüncü gün, emin değilim. İyi ilerliyoruz. Bakalım kesebilecek miyiz? Sanırım bir 3 denemelik daha malzeme kastım. Şuradan Anka'yı deneyeceğiz. Aynen öyle. 3 tane deneyebiliyoruz. Dün ağzımıza tükürdü. Bakalım bugün de aynı senaryo mu gerçekleşecek derken yine 3'te 0 şansımızı kaybetmişiz. Karanlık sandıklarımız var. Çıkmıyor diye ümidi kaybetmeye gerek yok. İlla bir noktada çıkacaktır bir şeyler. Şöyle bilgiyi açayım. 16 taneyle şansımızı deneyelim bakalım. Gizemli ışık, siyah elbise, cennet kolye, kırmızı iksir, boynuzlu kağıt. Yok abi, yine bir şey atmadı. Canımız sağ olsun. En azından kolyelerin biri artı 7 mi? Yok değilmiş. Bunlar da pet maması olarak kullanılır. Bizim kamera açısı bildiğiniz gibi her dakika değişiyor. Şöyle 10 tane karanlık sandığı açtım. Daha doğrusu kastım, açmadım. Şimdi sizlerle beraber açacağız. Bu karanlık sandıklarının farmından artık çok sıkıldım. Çünkü doğru düzgün hiçbir şey elde edemiyorum. Bir server başında Titan'la Yakut küpe verdi. Ondan sonra ağzımıza tükürdü. Şöyle 10 tane var, seri seri açacağım. Maalesef yine hiçbir şey çıkmadı. Artık bilmiyorum, elimdeki stoklarla çarı Zodiac'ı mı hazırlasam diye düşünüyorum. Ki muhtemelen öyle olacak. Cennet bileziklerin de artık pek bir kıymeti kalmadı. Bunları da yedirebiliriz pete. Petimiz 79 level, 80 olmasına az kaldı. Şurada 3 BK'yı da hazırladım. Bu pet bayağı kıymetli olacaktır. Muhtemelen Safir'le yaptığım takaslarda ya da yapacağım takaslarda en pahalı eşyamın bu pet olacağını düşünüyorum. Bir de 6-7'yi sizlerle beraber zırhımıza eklemiştik, hatırlıyorsunuzdur muhakkak. Sizle beraber gidelim. İçinizden şu domuzdan en hızlı koş dediğinizi <laughs> duyar gibiyim bu arada. Umarız yakmamıştır. Bonus eklenemedi. Şaşırmadık. Gideyim sarı parlak parça alayım. Biraz da hızlandırıcı takviyesi yapayım. Zaten hızlandırıcıları muhtemelen app'le çekmeyeceğim. Lollipop için 15K app'lik çark çevirdiğimizde çok fazlaca hızlandırıcı elde etmişizdir diye düşünüyorum. Şöyle sarı parlak parçaya bakalım. Ne kadarmış sizlerle beraber. Tabii CH6'da bakarsak olmaz. Hemen bir CH atayım. Şu an sarı parlak parçalar oldukça kıymetliymiş. Bunları alabilecek yangımız yok şu an için. Pazar çarına bakayım. Birazcık yangımız varsa alayım geleyim. 6-7'ye attım zırhı. Biraz daha hızlandırayım. Şöyle bir saate düşürsek kafidir. Güzel abi, güzel. Şimdi gidelim ormana. Galiba server'ın en hızlı kasılan petlerinden birine sahibiz. Petimiz 80 level oldu. Bayağı bir mama yedirdik buna. Canavar Avcısı kitabını da çıkarmıştık. Bunları da okutacağız. Sanırım bu serverdaki en değerli eşyam bu olacak. Bir 105'e doğru da çarımızı kasalım istedim. Map'in bu saatlerde pek fazla tadı yok. O yüzden ormana geldim. Şöyle mamaları toplaya toplaya level kasıyorum. Zaten envanterim tecrübe yüzükleriyle vesaire dolunca gideceğim aşağıya. Üzerimi boşaltacağım. O zamana kadar da inşallah petimiz nesne XP'sini doldurur. Arkadaşlar round 2. Dün 3 kişi 4 kişiydik. Bugün 7-8 kişi geldik Hidra'ya. Bugün kesin keseriz. Bu arada ilk biz keseceğimiz için de Direğin ismini hilecilere tepki çekmek için hileye hayır koyacağız. Bakalım kesebilecek miyiz? Şu an yankım yok ama yankım olsaydı bu hasarların ortalama 2 katını vururdum. Şöyle başladı Hidra. Bakalım ne vuracağız. Kraliçeye döndüm. Kraliçeye hasarımız 7-8k. Ben Hidra'yı parçalayacağımızı düşünüyorum. Buradaki slotlara damage'im Ne kadar diye göstermek istedim. Bir fikriniz olsun dedim. Hidra'yı vurmaya başladığımızda kayda girelim. Geldik Hidra'nın kafaya. Buradan bir balığımı da basayım. Bakalım damage'imiz neymiş. Kötü bir damage değil. Ne pet var ne bir şey var. Şu vurduğum kombine bakılırsa gayet güzel bir damage. Böyle yaşam kaçırmamam lazım. Muhakkak her skill attığında yaşam basmalıyım diye düşünüyorum. Ama gerçi benim Yakut küpem ve Titan'ım var. Ne kadar artıları düşük de olsa. Burada %40 hasar azaltma olduğu için aslında buradaki 8 beceriyi 11 beceri olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Niye? %40 daha az vuruyor Hydra. Tabi 25 buz tılsımımız yok. Tabi %25 buz dirençli tılsımımız yok ama olsun. Bayağı rahat kesti ekip sanırım. Biz bunu muhtemelen çok rahat bir şekilde keseriz. Geldik son kafaya. Çift elle vuruyorum ama yapacak bir şey yok. 60 level silahından çok daha işlevsel olduğunu düşünüyorum. Çok rahat kestik. Canı %30 bile demedi. Hatta %50'de direkt kestik arkadaşlar. Güzel. Hydra'yı da aradan çıkardık. Şöyle koşalım sandığa. Patlatalım abi. Mene attıysa alır. Bakalım direğin ismini grup lideri koyuyor diye biliyorum. Şöyle geldik. Dün Yasin'le beraber karar vermiştik. Hileye hayır ismi koyacağız diye. Bakalım Yasin şu an ismini koyacak heykelin. Şöyle heykelin adı da hileye hayır oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Tepki olsun diye böyle bir şey yaptık. Devam abi. Güzel. Çok Anka'yı denedim biliyorum ama bu işin güzel ekmeğini yedim. Artık kendime bir tane lazım. Umarım çıkarırım. Yine yandı. 90 level çok olan arkadaşımız var. O yüzden maplerde fazla boss bulamıyoruz. Daha çok zor kesilebilen bosslara yöneliyorum. Niye? Bir tık daha güçlü olduğumu düşünüyorum insanlardan. Ama aması yok. Boss buradaymış. Güzel. Sevindim şu an. 6CH burayı hızlı hızlı döneceğim. Buraya daha çok petime level kasmak için geliyorum arkadaşlar. Son bir level'ı zaten petin. Dediğim gibi bu serverda en kıymetli eşyam muhtemelen bu petim olacak. Boss'u da nasıl kesiyorum? Fikriniz olsun diye beraber keselim bunu. Bu arada arkadaşlar deveci hayvan işler. Tür map'te farm yapıyorsanız tek efsunlu hayvanlı itemleri ya da atıyorum yarı insanlı, şeytanlı, orklu itemleri alırsanız çok daha rahat farm yaparsınız. Demeçlerinizi bayağı arttırır. Nasıl ki sürgünde şeytanlara karşı güçlü efsunu işe yarıyorsa burada da karakterin sınıfına göre efsunlar çok işe yarıyor. Bilginiz olsun. Zırh 6-7'ye atmıştık biliyorsunuz. Güzel. Bonus başarıyla eklenmiş. Şöyle biraz kutsama alacağım. Lütfen 15 düşüş direnci kolayca gelsin. Belki 10 düşüş direncinde bile bırakırım. Şöyle bir 25 tane alalım abi. Başladık şöyle zırhı atmaya. Saniye şimşek, kanama, patron beceri, saniye buz. Olmaz abi bunlar. 10 düşüş direnci geldi. Muhtemelen bunda duracağım. Bir ekibe sorup döneyim hemen. Yasin'e sordum. O deneyimlemiş. Bosslarda düşürür dedi. Bosslarda da düşürmesi bizim için büyük sıkıntı. Umarız kolayca gelir. 10 artı 5, 15 dedik. Abi gelmedi. Haydi bakalım. Şaka gibi. Sürekli skill hasarları geliyor. 7 düşüş olmaz. <laughs> 10 yarı direnç geldi. Devam abi. Suikast hasarı. Patron beceri, büyü direnç, kanama. Haydi yavrum. 5 saniye buzun gücü. Ben bununla biraz oynayayım geleyim. Hep dağılımını dengeli bir şekilde korumam lazım. O yüzden bu karakterden 6-7 atmaya devam edeceğiz. En arka sayfaya da çektim. Efsunları rahat okuyabilin diye. Böyle devam edelim abi. 8 saldırı değeri, 5 saniye ateşin gücü, patron saldırı hasarı, saniye şimşek, karanlık taş. Okumayacağım efsunları. Siz kendiniz okursunuz. <laughs> 50 saldırı değeri geldi. Şaka gibi. Ama inanın hiçbir işime yaramıyor. Maalesef bunu değişmek zorundayım arkadaşlar. Bize tamamen 15 düşüş direnci lazım. Devam edelim abi. 3 olmaz.
Bu sefer gerçekten kayıt almayacağım. Ben bir şeyler getirip geleceğim bunu. Çok saçma hep harcadım. Moralim bozuldu ama sağlık olsun. Buna mecburen ihtiyacımız var. Şöyle 15 düşüş 50 EP geldi. Ne efsunlar geldi. 10 yarı 4 büyü direnç vesaire gibi bir ton efsun geldi. Ama şu an pazarda bu zırhtan başka zırh yok. Bekleyemem. Yarın Zodyak var. Hallettik. Aradan çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Kaskımıza da şu an için ellemeyeceğim. Zodyak günü buna 15 şimşek getiririm. Belki 6-7'ye eklerim. Bakalım 6-7'ye ne istiyormuş. Kırmızı parça istiyormuş. Ama zırhta sarı parlak parça istiyordu. Kırmızı parçaların şu an onlusu Bivon. Çok mantıklı değil. Bilmiyorum. Belki hiç STR de getirmem. Dümdüz girerim. Çarşamba günü gelmeden bir karar veririz. Ona göre ilerleriz. Bir videonun daha sonuna geldik. Artık challenge'ımıza bayağı bir yaklaştık. Videolar her ne kadar geriden gelse de size verdiğim tarihten çok daha erken bir şekilde Zodyak'a girdim. Bunun da bilgisini vereyim. İçeriklerim hoşunuza gittiyse hype'ınızı bırakmayı, beğeninizi atmayı, kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Fikirleriniz benim için kıymetli. Yorumlarda fikirlerinizi de belirtirseniz çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Ha bir de unutmadan buraya kadar gelen kankalarım size özel bir selam. Kendinize iyi davranın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.